Yoğun bir dönem geçiriyor iki yıldız.
Nasıl gidiyor hayat? Ne var ne yok? Neler yapıyorsunuz?
Valla setten başka bir şey görmediğim için hayat güzeldir herhalde <laughs> diye düşünüyorum. Yok yok, şaka yapıyorum. Gayet güzel, mutluyuz. Keyfimiz yerinde.
Sezon finaline doğru gidiyoruz. Biraz yoğunuz tabii.
Evet.
Gündelikçi değil misin kızım?
Benim gündelikçiye benzer bir halim mi var?
En başa Fenomen dizinin birinci bölümüne gidiyoruz. İlk bölümünü çekerken Kızılcık Şerbeti'nin bu kadar sevileceğini tahmin edebiliyorlar mıydı?
Tahmin etmiş miydiniz bu kadar fenomen olacağını?
Yani e, konuşulacağına çok emindim. Özellikle ilk bölümümüzün fragmanı gerçekten vurucuydu. E, ama bence e, yani şimdi dikkat çekmek için değil de gerçekten bir şeyden bahsetmek için e, yola çıktığımızı bildiğim için ben seyircinin önce bir dakika ne oluyor diyeceğini biliyordum. E, o da merakı getirecekti, izlenmeyi getirecekti. E, çok şükür ki doğru anlaşıldık. Söylemek istediğimizi doğru ilettik. Yani ben birebir e, o iletişimi kurduğumuzu düşünüyorum seyirciyle. Çünkü yanlış anlaşılmak, o terane üzücü olur böyle hassas konularda. Ama bence birebir ne demek istediğimiz anlaşıldı. E, o yüzden e, karşılığını da aldığımızı düşünüyorum.
Bir de daha önceden yapılmamış bir işti. Yani bir de çok gerçek ve çok bizden olduğu için bence seyirci yani bir karakteri bir karakteri bir yerinden tuttu ve kendi hayatıyla özdeşleştirdi. Ee, o yüzden de güzel gidiyor.
Kızılcık Şerbeti'nin sırrı, bu şerbeti gerçek hayatta tatmış insanlar tarafından izlenmesi onlara göre.
O kadar çok duyuyorum ki e, bu var, işte bu benim ailemde var, bunu bizzat ben yaşadım. Hani bize bazı abartı ya da komik ya da acaba gelen her sahne veya her replikle ilgili ben bunun bir karşılığını kendi yakın çevremde bile duydum.
Evet.
Gelelim karakterlerine. Alev ve Nursema'nın kıskandıran dostluğu çok da iyi başlamamıştı hatırlayacağınız üzere.
Peki Alev ve Nursema başta birbirini hiç sevmezken o kadar güzel ilişkileri evrildi ki, değil mi? O geçiş çok tatlı oldu.
Evet.
Artık birbirlerinin iki dostu.
Evet.
Evet, yani hayat tarzlarından dolayı birbirlerine ön yargıyla davranan iki kadın. Ee, bir gün hayat onları bir sıkıntıda birleştirir ve bir dayanışma içine girerler. Bence Nursema ile Alev'in de, yani Doğa'nın da tabii dayanışması çok keyifli, çok güzel böyle bir konunun işlenmesi. Tabii bizim hayatlarımız seninle çok farklı.
Biz hep aman ayıp olmasın, aman saygısızlık olmasın mantığıyla büyütüldük.
Kadın dayanışmasının en güzel örneklerini sergiledi iki karakter.
O kadar çok konu işleniyor ki aslında bir taraftan. Hem kadın dayanışması hem ön yargıların ne kadar e, yanlış ve kırılması gereken şeyler olduğu, hem empati, e, hem işte dostluk, hem aşk. Yani bir e, dizinin içinde gerçekten bir konuyla, bir belki iki kişiyle, üç kişiyle bu kadar güzel duyguları yansıtabilmek çok güzel. Bizim de e, bu ilişkimiz üzerinden, ilişkimiz diyorum, <laughs> e, çok güzel şeyler anlattığımıza inanıyorum.
Evet, evet.
Yani oynarken de çok keyifli oluyor. Biz e, yani o baştaki didişmemiz ve iki tarafında birbirini tek doğru, tek gerçek, işte tek fikir olarak görmelerini, kırılmasını yaşamak ve canlandırmak da çok keyifli gerçekten.
Kızılcık Şerbeti'nin süper kadını Alev. Kimin yardıma ihtiyacı olsa Alev orada.
Alev biraz süper kahraman gibi galiba. Önce <laughs> Nursema'yı kurtardı. Şimdi de Doğa'nın evliliğindeki sıkıntılar için, değil mi?
Evet.
Sen bana yardım edecek misin onu söyle.
Tabii ki edeceğim. Tabii ki. Kendi söküğünü dikemeyip <laughs> etrafındaki herkese koşuyor. Bakalım kendi söküklerini nasıl dikecek?
Nasıl dikecek?
Ben de merak içinde bekliyorum.
Onları da ben dikeceğim, merak etmeyin.
E artık yani bekliyoruz. Zaten e, repliklerde de bunları söyledim, artık sen de beni kurtarırsın dedim.
Evet. Tabii.
Bunun bir karşılığı olmasını bekliyorum ben.
Kesinlikle.
Kızılcık Şerbeti izleyicisinin cevabını merak ettiği sorulardan biri de Alev ve Abdullah Bey'in ilişkisi.
O zaman şöyle bir soru sorayım. Cici annen olabilir mi ileride?
Dın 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 dın. <laughs>
Az sonra. Valla bilmiyorum. Yani o kadar sürprizlerle dolu bir iş ki diyoruz ya demin e, klişe yok diye.
Evet, evet.
Şimdi hakikaten öyle bir iş olsak, senaristlerimiz bizi ve bütün e, izleyicileri şaşırtmayan senaristler olsa derim ki olabilir.
Evet.
Ama olmaya da bilir, ama olabilir yani.
Olmayabilir, olabilir.
Ömür Sabuncuoğlu harika paragraf açıyor sohbete.
Peki Müjde Uzman yazsaydı bu aşk sahnesini mesela, Apo'yla Alev ne yapardı onları?
E, neden olmasın?
Buluşturur muydu?
E, ucunda mutlaka, yani ne yazarlarsa yazsınlar, ucunda mutlaka değinmek istedikleri önemli bir konu olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Mutlaka anlatmak istedikleri bir şey olduğunu biliyorum. O yüzden e, öyle bir şey olursa da eminim ki e, toplumsal bir gerçeğe vurgu yapacaklar. O yüzden neden olmasın? Seve seve yani.
Konduramadım. Olmaz dedim. Olamaz dedim. Olmamalı dedim. Ama oldu. Ben Ben sizi seviyorum Alev Hanım.
Umut ve Nursema aşkı evlilikle taçlanmak üzere. Yeni gelişmeler var bu aşka dair.
Son yayınlanan bölümde bu hafta güzel bir kız isteme sahnesi var. O sahneden bahsedelim mi biraz?
Evet.
Çekimlerde neler yaşandı, nasıl oldu?
Ee, tabii çok uzun zamandır beklenen bir sahneydi, kendim için söyleyeyim.
Hepimiz, biz de.
<laughs> Evet. <laughs> Sağ olsun cici annem de oradaydı istemede. <laughs> Ee, güzel, çok keyifliydi ya. Sönmez e, Hanım geldi beni istemeye. İşte burada da şeyi görüyoruz. Yani benim ailemin artık her anlamda e, bu kadar üzüntü yaşadıktan sonra onların da kırılmalarını görüyoruz. İşte Nursema başkasıyla evlenmek istemez dedi annem. Babam ikna etti. Babam aranızda farklılıklar var dedi. Sıkıntı olabilir dedi. Tamam, ben her şeyi göze alıyorum dedim. Ve nitekim bence işte bu Cuma günü yayınlanan bölümde en güzel cümle de şey oldu yani. Apo'nun ben e, daha önce kızıma sormadım ve bunun acısını çektim. Şimdi kızıma soruyorum.
Bir tanecik kızım. Aileler çocukların tahtını yaparmış da bahtını yapamazmış. Son yaşananlar hepimize ders oldu. O yüzden müsaade ederseniz kızıma sormak istiyorum.
Tabii.
Nursema ne diyorsun kızım?